Üç, iki, bir. Hayırlı uğurlu olsun.
Tekden Fen ve Anadolu Lisesi sekizinci mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Azra Nur Şafak.
Merve Naz Gökşin.
Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Kemal Tekden Beyefendi sahneye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Siz birbirinden değerli, çok değerli veliler bize destek oluyorsunuz. Eğitimcilerimiz her türlü fedakarlığı gösteriyor. Ama bu gençlerimiz de istediğimizi hakkıyla veriyor. Allah'a şükürler olsun. Biz onları başından beri bilge insanlar ve lider şahsiyetli insanlar olarak yetiştirme gayesiyle hareket ettik ve bunda da muvaffak olduğumuzu görüyoruz. Üzerine hassasiyetle düştüğümüz gençlere bizim cevherlerimizi mücevher haline getirerek, yetiştirerek bunları öğretme gayreti içerisinde oluyoruz. Ve kainat için tesadüf diyenler var. Ve buna kanan insanlar var. İşte bizim gençlerimizin buna kanacaklarına inanmıyorum. Onlar Allah'ına, vatanına, peygamberine sahip çıkacak insanlardır. Ahlaklı insanlardır. Değerli gençler, bir yaşlı bilgeye birisi soruyor. Diyor ki, hangi alanda kariyer yaparsam siz tavsiye edersiniz? O da diyor ki, iyi insan ol. Bütün gençlerimize kariyer olarak iyi insan olmak üzerine çalışmalarını tavsiye ediyorum. İyi insan olmak bu dünya içinde öte dünyaya adım atmak ve yatırım yapmak için de en önemli şart. Hepiniz birer Türk bayrağısınız. Onu asla yere düşürmeyin, lekelemeyin, ona zarar vermeyin. Söz mü?
Ben tekrar sizlere, gençlerimize teşekkür ediyorum. Allah bahtlarını açık eylesin. Onlardan gelecek güzel haberler bizi en çok mutlu eden şey olacaktır. Allah hepinizin dualarını kabul etsin. Allah bahtlarını açık etsin. Hepinize hayırlı akşamlar.
Zübeyde Ünal.
Eda B. Kırmızı.
Ortaokuldan ve liseden mezun olan öğrencilerimiz Türkiye'nin ve dünyanın herhangi bir yerinde inanın ki adaletin, yardımlaşmanın, paylaşmanın, kardeşliğin, dostluğun, inancın ve cesaretin liderleri olarak insanlığa katkı sunuyorlar ve sunacaklar. Ey genç yolcumuz, son olarak derim ki sana, daha koş, daha koş derler sana. Sen içindeki yolculuğa koş. Sen içindeki vahaları, vadileri aş. O yolculukta hem kendini hem Rabbini tanı. Kendini bilirsen Rabbini bilirsin genç yolcu. Yunus Emre der hoca, gerekse bin var hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Her şey gönlünüzce olsun, yolunuz açık olsun, muhabbetle.
Elif Su Köse Alioğlu.
Yekta Ece Bozkurt.
Benginur Erol.
Mustafa Eliçubuk.
Sıla Bağçoban.
Muhammed Ali Göçmen.
Azra Güneş.
Hediye
Emirhan Arslan.
Suat Uysaler. Mustafa Özşahin.
Ela Bilgen Ali.
Berat Bayati.
Ve bir sürü anı biriktirerek bu yolun da sonuna geldik. Hedeflerimize ulaşmanın eşiğindeyiz. Bu süreçte bana destek olan aileme, okuluma, tüm idareci ve öğretmenlerime çok teşekkür ederim.
Bir anne ve baba şefkatiyle derdimizi dinleyen, bize inanmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyen, bu süreçte hep yanımızda olan tüm öğretmenlerime sonsuz minnettar duyuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Dört yıl önce sizlerden aldığımız emanetleri daha donanımlı olarak sizlere teslim etmenin mutluluğunu ve onurunu yaşıyoruz. Hepsinin yolu, bahtı açık olsun.
Bizimle birlikte koşmaya hazırsanız hepinizi hedefe ulaştıracağız dedik. Çok şükür öğrencilerimizin büyük çoğunluğu hedefine ulaşacak inşallah. Çok iyi sonuçlar elde edeceğiz. Hakkımız sizlere helal olsun. Yolunuz bahtınız tekrar açık olsun diyorum.
Kocaman bir aileyiz, biz temelli gençleriz. Unutmayın bizleri ve de gizli günleri. Biri geldi ağladı, biri geldi ve güldü. Daha dört yıl var erken, bak işte sona geldik. Geldi ayrılık vakti, gidiyoruz biz şimdi. Mutluluk size olsun, hakkınız helal olsun. Geçti yıllar su gibi, gidiyorsunuz şimdi. Yolunuz açık olsun, hakkınız helal olsun.
Alkışlar sizlere gelsin. Üç, iki, bir, hayırlı uğurlu olsun.